Merhaba arkadaşlar, bir kripto kanalıma hoş geldiniz. Kanalımızda yatırımlı ve yatırımsız kripto kazandıran içerikler paylaşmaktayım. Hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. İyi seyirler, bol kazançlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyiz. Bugün sizlere Avive Network'ün düzenlemiş olduğu yeni bir airdrop'tan bahsedeceğim arkadaşlar. Ethereum musluğu vardı, onu bitirdiler. Şimdi sistemin hem kendi kriptosunu hem de artı Bitcoin kazanma şansına sahibiz. Yapmamız gereken sadece günlük girişlerimizle biriken kriptolarımızı toplamak arkadaşlar. Bunların da devamının nasıl yapıldığı ile ilgili daha detaylı bilgiyi sizlerle paylaşacağım. Şimdi öncelikle videomun açıklamalar kısmına vermiş olduğum kayıt linkinden tıkladığınızda sizleri bu sayfaya aktaracak arkadaşlar. Bu sayfada yapmamız gereken mail adresimizi yazıp send code diyeceğiz arkadaşlar. Mail adresimize bir kod gönderiyor. Bu kodu buraya yazdıktan sonra zaten referans linki dediğim gibi kodumuz direkt buraya yansımış oluyor. Ve register dediğimizde bizlere uygulamayı indirme bölümüne aktarıyor arkadaşlar. Oradan uygulamayı indirmemiz gerekiyor. Uygulamayı açarken de aynı şekilde arkadaşlar giriş bölümüne, yani login bölümüne tıkladığımızda bizlere yine aynı bu tarz bir sayfaya karşılayacak. Mail adresimizi isteyecek arkadaşlar. Maile kod diyeceğiz arkadaşlar. Buradaki send code bölümüne basıyoruz. Mail adresimize bir kod gönderiyor. O kodu alıp buraya yazıp giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra uygulamadan basitçe bir anlatım yapayım arkadaşlar. Sizler ilk defa uygulamaya girdiğinizde uygulamanın nasıl işlediği ile ilgili bir ön tanıtım izleyeceksiniz. Bunları bu sistemi tanıtımını atlattıktan sonra arkadaşlar yapmamız gereken nelerdir? Buradan nasıl para kazanacağız? Onları da sizlerle bahsetmiş olayım. Arkadaşlar burada günlük sistemin kendi kriptosunu her saat claim etme şansımız var. Maksimum 25 saat arkadaşlar. Eğer ki 25 saat boyunca hiçbir şekilde claim yapmazsak airdrop'tan hak alamıyoruz ve üyeliğimiz iptal olmuş oluyor. Yani mail adresimiz iptal olmuş oluyor. Başka bir mail ile katılmak zorunda kalacağız. Ve burada yapmamız gereken, örnek olarak söylüyorum arkadaşlar. Bizler her gün sabah veyahut da sabah ve akşam günde iki kere topladığımızda 24 saat, yani 25 saat kuralını aşmamış oluruz ve buradan da ekstradan kendi kriptosunu kazanmaya başlamış oluruz. Burada dediğim gibi hash power'ımız vardır. Yani bunu referansla da arttırma şansımız var arkadaşlar. Buradan da Bitcoin kazanabileceğiz. Buradakileri sizlere nasıl paylaşacağım onu da sizlere şöyle. Şurada talep et butonu açılacak arkadaşlar sizlerde. Her bir saatte bir burada talep et butonumuz açılmış olacak. Talep et dediğinizde buraya otomatikmen sistemin kendi kriptosu yansımış olacak. Ve alt bölümde de ise arkadaşlar günlük Bitcoin kazanabileceğiniz musluk. Buradaki mavi butonun yandığında da her 24 saatte bir doluyor arkadaşlar bu. Buradan da ekstradan Bitcoin kazanabileceksiniz. Takım bölümü, yani her referansınızdan da kayıt olan her referansından ekstra da Bitcoin kazanabiliyorsunuz. Artı da kazım gücünüz yükselmiş oluyor arkadaşlar. Saatlik kazım gücünüz biraz daha artmış oluyor. Ve onları da yani takımlardan geleninde burada takım bölümüne geldiğinizde referanslarınızdaki Bitcoin'de buradan claim yapmanız gerekiyor. Aslında uygulama o kadar çok dediğim gibi zor bir uygulama değil.
Günlük işte sabah bir girip akşam bir kere girdiğimizde uygulamaya direkt buradan claim yapmamız gerekiyor. Yani bu tarz sistemler gerçekten ileriye dönüktür arkadaşlar. Bunu ne zaman satacağız, ne zaman bunun satışı veyahut da borsa listelenmesi olacak tam olarak bilgimiz yok. Ama dediğim gibi bu tarz sistemlerde borsa listelenmeleri her zaman için çok ciddi paralar kazandırabiliyor. Tabii erken girişim, erken erişimden ne kadar çok toplayabilirseniz yarın bir gün ödüller düşmeye başladığında ise arkadaşlar Bitcoin ödülü de düşer. Yarın bir gün dediğim gibi arkadaşlar yoğunluk olduğunda sistemin kendi kriptosunun ödülleri de düşebilir. Şimdi sistem bol bol vermişken bizler bu sistemlerden elimizden geldiği kadar toplamakta fayda var. Yarın bir gün gerçekten ciddi bir yerlere de gelme şansı var. Şimdi videomuzun adım adım sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videomuzu faydalı bulduysanız videomuzu beğenip kanalıma abone olup ve bildirim zillerini açarak bu tarz etkinliklerden ücretsiz bir şekilde haberdar olup ve güzel paralar kazanma şansına sahipsiniz. Şimdilik hoşça kalın, bol kazançlar.